Nasıl bir 2025 bizi bekliyor?
8 sene önce yediğin hurmalar gelir 8'de 9'da tırmalar derim ben. Bunlar bedellerin ödendiği tamamlanmalar, bitişler, zorluklar, köklü değişimler. Birileri için bir şeyler çok acı bitecek. Ne yapacağını bilemeyen, imanı eksik, Allah ile bağı zayıf insanlar burada zorlanırlar, bağımlılıklara gidebilirler. O 9 yılın sonunda bir tokat gelebilir. Helalleşme dönemine girin. Dışarıda şimdi suni bir takım şeyler yaptırılıyor. Biz frekanslar savaşındayız. Bakın bozmaya çalışıp, yok etmeye çalışıp uğraşıyorlar ama biz çok ciddi bir hedefiz Türkiye olarak. Siyasi çalkantılar, siyasi değişimler, erken seçim gibi olaylar da olabilir.
Mesela depremde de böyle bir sunilikten bahsedebilir miyiz?
Her türlü tedbirlerimizi almamız lazım. Biz düşmanına hazır olmamız lazım. Geliyor oradan vuruyorlar. Bir ton kabalistik ritüelleri sokuyorlar. Bizi Allah'tan uzaklaştırıyorlar.
Doğa öcünü alıyor.
Doğa öcünü alır.
İstanbul'u bekleyen olası büyük bir Büyük İstanbul.
İstanbul için
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Evet sevgili hocam, 2024'ü çok da neşeyle, mutlulukla hatırlayacağımız bir yıl olmadığı için çok da hoş uğurlamadık.
olmadı.
Umudumuz 2025'te ama ona da çok iyi başlayamadık. Ne yazık ki. Nasıl bir 2025 bizi bekliyor? Dedim ya, kötü başladık. Sonrası.
Ya evet, toplum olarak kötü başladık. Dünya olarak aslında kötü başlandı. 2023'ten itibaren hatta öyle diyebiliriz.
Evet, facialar, salgınlar.
Çünkü dünya 8. döngüdeydi geçen yıl. 8. döngüler, yani dünya olarak konuşuyorum. 8'ler ve 9'lar zorlu döngülerdir sayısal olarak.
Neden?
Çünkü şöyle söyleyeyim, 8 sene önce yediğin hurmalar gelir 8'de 9'da tırmalar derim ben. Bunlar bedellerin ödendiği. Eğer doğru yaşanmadıysa, doğru hamleler yapılmadıysa, haklar yenildiyse, zulümler olduysa, o döngüde artık sistem, çünkü Allah'ın adil ismi var. Belli döngülerde gelir, bunlar bedel ödetir sisteme. Dünya, biz ruha uygun yaşamaktan bahsederiz sayı ilimleri olarak, fıtrat ilmi.
Evet.
Kişinin kendi fıtratına uygun yaşama, dünyanın da bir fıtratı var.
Peki biz şimdi bedel ödeme çağında mıyız ya da bedel ödeme yılında mıyız?
Zalim, aynen öyle. Biz 9 enerjisindeyiz. Lütfen, tabii bu kişilere göre, bireysel doğum tarihlerine göre değişir. Mesela benim için çok güzel bir yıldı geçen sene. Kazanç anlamında başlattığım. Çünkü ben 6 enerjisindeydim. Kişisel olarak ayrı bir konu.
Mesela nasıl davranacağız bu süreçte?
2025 yılı için biz de dünyanın fıtratı neyse ona göre hareket edeceğiz. Dünyanın fıtratı şu anda 9 enerjisinde. Tamamlanmaları gerektiriyor. Tamamlanmalar, bitişler, zorluklar, köklü değişimler. Belki birileri için bir şeyler çok acı bitecek. Birileri için köklü değişimler gerçekleştirilecek. Eğer ki yanlış yaşamışlarsa bundan sonra önceki süreçleri, ki dünyaya bakmak lazım.
Zorlu yıllar olabilir ama hele hele bir de biliyorsunuz ki Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü aksı değişti. Başak Balık aksına geçti. Bu ne demek oluyor? Herkes haritalarında transitteki Güney Kuzey Ay düğümlerine bakacaklar. Hangi konulardaysa, hangi evdeyse onlar için bu noktalar, o alanlarda diyor ki esnemeyi öğren. Artık sert duvarlarını bir yık. Eleştirmeyi bırak. İlişki evindeyse eşinle olan diyaloglarını, aşkın, çocuklarınla olan diyaloglarını düzelt. İletişim evindeyse insanları eleştirmeyi bırak. Sağlıkla ilgili konularda daha kendine dikkat etmen gereken bir zaman dilimindesin. Kafaya çok takarsan psikolojik hastalıklara gidersin ki balığa gidiyor Kuzey Ay düğümü. Orası biraz kişileri kaybettirebilir kendini. Yani ne yapacağını bilemeyen, imanı eksik, Allah ile bağı zayıf insanlar burada zorlanırlar, bağımlılıklara gidebilirler. O nedenle dokuzlar hep şunu hatırlatır, Allah kendini hatırlatır insanlara. Yani eğer hala hatırlayamadıysa bu kadar süre içerisinde o 9 yılın sonunda bir tokat gelebilir. Der ki beni hatırla. Şimdi bizler burada esnemeyi öğrenerek, insanları olduğu gibi kabul etmeyi öğrenerek, sağlığımıza da dikkat ederek ama ilham yönümüzü kuvvetlendirerek, mesela sanatsal işlerle uğraşıyorsanız gerçekten derinliğiniz artar, ilhamınız artar, empati, çevreye duyarlı, daha hassas, dünyaya duyarlı ve hassas olmamız gereken bir zaman dilimindeyiz. Biz zulme uğrayanların yanında her zaman olması gereken ama bu yıl daha fazla onları korumamız gereken çocuklar, kadınlar yine bakın yine olacak, çocukları çok daha dikkatli, çocuklarımıza sahip çıkmamız gereken bir sürecimiz var.
Maneviyat diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Maneviyat, tamamıyla maneviyat, tabii güçlendireceğiz.
Çok daha güçlendireceğiz.
Bir de varsa genel olarak söyleyeyim, hakkını yediğimiz, hakkına girdiğimiz, kul hakkı, helalleşelim.
Helalleşme dönemine mi gireceğiz?
Tabii helalleşin, helalleşme dönemine girin. Herkes şöyle bir şapkasını öne koyup ben nerede hata yaptım demesi lazım.
Bunu yapmazsak ne olacak?
Ya şimdi bunu yapmazsan ne olur? Sistem dönüştürür hayatım. Sistem dönüştürür.
Bedel ödeyeceğiz.
Ya bu bedellerle olur, bu hastalıklarla olur, bu.
Mesela bu salgınlarda bir bedel mi? İnsanlığa Yaradan'ın verdiği bir bedel mi?
Hayır, ben bunu şöyle görüyorum. Şimdi dışarıda, hayır, dışarıda şimdi suni bir takım şeyler yaptırılıyor. Biz frekanslar savaşındayız. Bakın insan tabii ki tabii ki inanıyorum.
İnanıyorsunuz bu suni şeylere. Ah müthiş, burası çok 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 önemli.
Tabii ki. Bakın bu Siyonist kafalar. Şimdi
Komplo teorisi diyorlar ya hocam. Daha da çekti beni.
komplo teorisi, evet, komplo teorisi şu bir gerçek. Bozmaya çalışıp, yok etmeye çalışıp uğraşıyorlar ama biz çok ciddi bir hedefiz Türkiye olarak. Türkiye ciddi bir hedef.
Sadece Türkiye mi? Dünya genelinde de bu salgınlar yaşanıyor ya.
Dünya geneli ama Türkiye'de şimdi şöyle bir şey var. Biz Kur'an-ı Kerim frekansından bahsederiz. Ayet frekanslarından bahsederiz, tamam mı?
Doğru.
Eğer ki manevi ve ruhani yaşarsanız, rehberiniz Kur'an-ı Kerim olursa, herkes kendi bireysel de kendi manyetik alanını ve frekansını yükseltirse zaten ortak bilinçte de frekanslar yükselecek. Toplu memleketin frekansı yükselecek, ülkenin frekansı yükselecek. O yüzden bize düşen görev kişisel olarak hepimiz kendi üzerimize düşeni yaparsak kendi frekansımızı yükseltme manasında bu hem doğru yaşam, Allah ile bağını kuvvetlendirerek yaşam, ayet-i kerimeleri zikrederek, yani bazı ayetler bunları zikrederek yaşarsak eğer, çevremize duyarlı olursak bu suni şeyler hiçbir şekilde bizlere zarar veremez. Ama akılcı olmayı unutmayalım.
Mesela depremde de böyle bir sunilikten bahsedebilir miyiz? Çok komplo teorisi yapıldı Hatay depreminde.
Ya şöyle söyleyeyim, biz o zaman o döngülere baktığımız zaman ama döngülere baktığımız zaman zaten o bölgenin kendi içinde bulunduğu döngüden bahsediyorum.
Ne görmüşüz o dönem? Evet.
Oralarda bir sıkıntı olabilme ihtimali söz konusuydu zaten. Ama şu da bir gerçek, bakın ben aklın dışında pek bir şey kabul edemiyorum. Neden? Orada züccaciye dükkanında kırılmayan bir bardağı kırılmayan dükkan da vardı.
Evet.
Tamam mı? Şimdi senin şeytan zaafın neredeyse şeytan gelir oraya çalışır.
Orada da yine bir bedelden bahsediyoruz aslında.
Tabii ki. Neden?
Değil mi?
Akılcı davranmamanın bedeli. Sen şimdi hasarlı binalarını bir türlü toparlamadıysan devlet olarak, ki bak önümüzdeki bir İstanbul depremini beklediğimiz bir yıl var tabii ki bizlerin. Şimdi toparlamadıysan şimdi şeytan ne yapar? Aa, bunun burası zayıf der. Açık kapıdan girmeye çalışır. Bizi de eğer bir komplo teorisi ise bile diyorsun diyorum.
Evet.
Sen sağlam dursan, safını sağlamlaştırırsan, akıl yolundan da çıkmazsan zaten hiçbir yerden vuramaz. Bakın bizi hep vurdukları yerler. Din. Niye? Bilmeden inandığımız din. O kadar zayıf ki bilmiyoruz. Geliyor oradan vuruyorlar. Bir ton kabalistik ritüelleri sokuyorlar. Bizi Allah'tan uzaklaştırıyorlar. Şimdi bunlar zaten zayıf. Evet. Suni bir şey yapılıyorsa da deprem vurmuştur zaten. Ki gördük. Ne yazık ki bir sürü cana mal oldu. Biz öncelikle gerçekten aklımızı kullanarak ilmi yönden, bilmi yönden, bilimsel yönden her türlü tedbirlerimizi almamız lazım. Biz düşmanına hazır olmamız lazım. Biz dünyanın düşmanıyız. Yani Siyonist kafaların diyelim, dünyanın demeyelim. Sevenlerimiz de çok ülke olarak.
Şu doğru bir terim hocam. Doğa öcünü alıyor.
Doğa öcünü alır. Biz şimdi sayıları anlatırken fıtrattan bahsederiz değil mi?
Evet.
Bu fıtrat nedir? Ruh fıtratı. Kişi ruhuna uygun yaşamazsa hastalıklar önce ruhsal alanda başlar, en son bedene sirayet eder. Ne olur? Hastalanır. Ruh fıtratına uygun yaşamazsa. Ruha göre iş, ruha göre eş deriz. Ruhuna göre tamamlayacak eşi bulursan, ruhuna göre işi bulursan bu dünyadaki hayatın da kolaylaşır. İki, Çevre fıtratı. Allah'ın yarattığı doğa, yani dünyanın bir fıtratı var.
Ve biz de o doğanın dengesini bozuyoruz insanlar olarak ne yazık ki.
Bozuyoruz. Tabii ki o da size belli dönemlerde doğa da size kusacak.
Bedel olarak dönüyor.
Bedel olarak o da öyle. İşte bu nereden geçiyor? Yine Allah'ın yaratılış hikmetlerine göre yaşamaktan geçiyor. Hem kendi bedensel ve ruhsal fıtratına göre yaşa diyor ilahi sistem. Hem de senin için yarattığım, seni yaşattığım alanın fıtratına göre yaşa diyor ilahi sistem.
Şimdi tabii ki bir insan olarak bunu bilemeyiz, geleceği öngöremeyiz ama astrolojiye, işte kanunlar, insanlar, hani konuşuyoruz ya bunları. 2025 yılında deprem dedik ya, İstanbul'u bekleyen olası büyük İstanbul depremi yakın mı sizce?
İstanbul için ya Büyük İstanbul depremine bizim Allah bilir doğrusunu ama bizim evet benim yaptığım çalışmalar, analizlerde
Ne diyor haritalar? Dedim yani kul bilemez, evet Allah bilir tabii ki ama bir de işin bilimsel boyutu var. Yani uzmanlar da geldi geliyor diyor ya.
evet ya şöyle söyleyeyim, birinci tehdidi 2028 yılı olarak düşünüyoruz, ikinci yarısı birinci tehdidi tabii. Eğer orası atlar ve geçerse ondan sonra bir 2,5 sene sonrasına kayabilir. Ama biz ilk tehdidi 2028 ikinci yılı diye düşünüyoruz. Rabbim bilir doğrusunu. İstanbul için de öyle büyük bir depremden ziyade daha çok siyasi çalkantılar, siyasi değişimler.
Çok önemli.
Tabii İstanbul, Türkiye için böyle bir döngüye girdik. Bir değişim döngüsü içerisindeyiz.
Mesela yerel yönetimlerde mi, genel siyasette mi, Ankara'yı ilgilendiren bir şey mi, İstanbul'u mu?
Genel yönetimlerde böyle bir değişimde bekliyoruz. Erken seçim gibi olaylar da olabilir. Bu senenin ikinci yarısından sonra önümüzdeki seneye sarkan süreçte 2020 evet yani bu dönem şöyle bir silkelenecek, bakalım ne olacak.
Çok önemli.
Hepimiz izleyeceğiz.
Daha peki dedik ya, davranacağız. Helalleşme sürecine gireceğiz.
Tabii.
Bedel ödememek için. Onun dışında dediniz ya, nerede ne konuşmamız gerektiğine çok dikkat edeceğimiz bir süreç.
Tabii özellikle bu dönem ona tabii ki Şubat sonuna kadar daha dikkatli olmamız lazım.
Mesela
Mars Retro'da Yengeç Burcu'nda devam ediyor.
bu gözaltılar, tutuklamalar da çok arttı ya, o yüzden de.
Olabilir, evet, ifadelerimize, konuşmalarımıza dikkat edeceğiz. Yani daha alıngan tepkiler vermeyeceğiz, duygusal tepkiler vermeyeceğiz. Birbirimizin sözlerine çok alınganlık göstermememiz gereken bir süreçteyiz aslında. Yani gökte ne varsa yerde o var deriz ya, yani biz böyle söylüyoruz, görünmeyen iplerle bağlıyız. Yukarısı bize neyi emrediyorsa hareketler, yansıyan, dünyaya yansıyan enerjisi de odur zaten. Ona uygun paralellikte yaşarsak hayat kolaylaşır. Direnmemek lazım. Ben de geçen bir olay yaşadım. Sonra dedim ki bunu uzatsam mı bu konuyu, uzatmasam mı? Ama Mars, çünkü uzatırsan sana ters dönebilir bu sefer.
Şimdi bu konulara hiç inanmayan insanlar da var.
Retro nedir bilmez. Astrolojiye asla inanmaz. Hatta burçlara bile inanmaz. Peki o insanlar ne yapacak? Nasıl helalleşecekler? Bedel ödememek için ne yapacaklar?
Ya şöyle söyleyeyim, bakın her şey ne dedim?
Onlar
İlle bedel. Ben öyle doktorlar, cerrahlar biliyorum. Öyle güzel yaşıyorlar ki bu hayatı. Hizmetteler, hep dua alıyorlar. Sadaka, sadaka, sadaka.
tabii bir doktor.
Hayır duası alacaksın. Sen doktorluk yapamıyorsun. Sen yanındaki yetim çocuklarla ilgileneceksin, yaşlılarla ilgileneceksin. Aleme, hayırlara hizmet edersen Rabbim her türlü beladan korur. Ama o belayı yumuşatabilir. Düşersin, kalkarsın. Lütfen herkes etrafında kimin neye ihtiyacı olduğuna bir baksın ki zaten bize artık bu dönem diyor ki çevrenle ilgilen.
Kimseyi üzmüyoruz. Elimize, belimize, dilimize hakim oluyoruz.
Ah ne güzel bak, eline beline diline hakim ol ama elini hayır için aç. Onun dışında dua et, doğru yaşa.
Dua et.
Şimdi her türlü haltı yiyorlar. Geliyorlar, Allah hocam hangi zikirleri çekeyim param gelsin, hangi şey esmaları okuyayım, şu olsun bu olsun.
Dışarıdan baktım yeşil tüpe, içine girdim tövbe estağfurullah tövbe.
<laughs>
Kızılcık şerbetine bağladım.
Ben öyle diyorum ya mesela her şeyi yapıyorlar, iki tane tütsü yaparak her şeyden arınacaklarını zannediyorlar.
Evet.
Her şeyden arınacakları zannediliyor.
Ama görünüyor bu yani. İlahi bir güç görüyor.
Tabii ki de aynen kulu kandırır, kendini kandırırsın.
Ancak kulu kandırabiliyor değil mi? Evet. Ne diyor?
Ben çok gülüyorum bu tür şeylere. Şimdi kökten değişim olmazsa.
Aslında siz gerçek inanç burada. Hani o suni inanç değil.
Tabii ki.
Sadece göstermelik yapıyoruz ya biz insanlara.
Suni.
Kendi kendimize gösteriyoruz o inancı.
Evet, evet, evet.
Bir ispat çabasındayız, yarışındayız ya.
Ya, bizlere diyorum ya, aslında bizlerin içerisine bu kabalistik öğretileri sokuyorlar, tamam mı? Sen bunlarla oyalan ama ben öbür taraftan çalışıyorum bak, üretiyorum bak, hizmetteyim. Hayır yapıyor, sadakayı dağıtıyorlar, etrafına dağıtırlar, biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama biz de şey yapacağız, bir takım şeyler yakacağız, tütsüler, bereket şeyler asacağız oralara, para gelecek.
Ama sonra ruhen de bedenen de hasta olacağız. Bu arada dün bir araştırma okudum. Türkiye Avrupa'da depresyon ve anksiyetede birinci olmuş. Ve ne demek?
Bu ne demek biliyor musun? Allah'la küslük demek.
Gerçekten mi?
Tabii, tabii, tabii. Bizler çünkü Allah'a ben şunu hep söylerim. Şimdi iman, mümin demek inanan kelime manasıyla inanan kişidir. Müslüman demek selamet yoludur. İslam selametin yoludur. Selamettir, selamete çıkarandır. Çıkılması gereken yoldur. Müslüman da teslim olandır. Teslim, o yola teslim olmuş kişidir. Şimdi ben diyorum ki biz mümin olmadan Müslüman oluyoruz. Nasıl olacak? Şimdi Süslüman, ne güzel söyledin, Süslüman.
Müslüman.
Yani iman yok ama Müslümanız. İşte ama bilmiyoruz ki.
Var gibi gösteriyoruz çünkü.
Yani tevekkülü bilmiyoruz. Aslında aklı dinin dışında tutmuşuz. Akıl yok. Yok.
Yani eskiden şimdi çok kolay her şey. Bizim zamanımızda Allah'ı sorgulayan, haşa Allah sorgulanmaz. Yani sorgulayacaksın abiciğim. Kur'an-ı Kerim'de tüm birçok ayet, en fazla konuşulan ayettir. Akletmez misiniz? Akıllın olmadığı hiçbir yerde Allah mesul de tutmuyor zaten seni hiçbir şeyden. O yüzden aklınla her şeyi sorgulayacaksın. Aklın kabul ederek şimdiki yeni nesil çocukları çünkü akıllı. Çünkü aklıyla bulmaya çalışıyorlar her şeyi. Aklıyla bulmak istedikleri için de hayatım. Önce diyor ki bir inanayım ama neye inanacağım? Aklım kabul etmiyor ki, aklımın kabul ettiğine inanırım ben diyor çocuk. Bunlar yeni nesil çağın çocukları. Bunları aklıyla ikna edeceksin.
Aklın, bilmin, ilmin olmadığı yerde olmuyoruz.
Evet. Olmaz. Ben çocukluğumdan beri aklımla sorgulardım.
Hı hı.
Bak İmam Hatip Lisesi mezunuyum.
Evet. Ne güzel, ne mutlu size.
İnandığımı aklımın da inanması için uğraşıyordum ben.
Sorgulamıyorlar mı? Hiç İmam Hatip mezununa benzemiyorsun işte, saçlar boyalı, açık, saçık.
Ay sorguluyorlar ama vallahi hiç sallamıyorum oraları.
Hani bir de linç kültürü ve eleştiriyi çok abarttık ya son yıllarda.
Olmaz mı? Bir tanesi ya olmaz mı? Şey diyor, bu kadının kafası açık, bu kadar dini bilgisi nereden var diyorlar <laughs> mesela. Hayatım zaten yani geçtim bunları ya.
Yargılama, linç. Gerçek Müslümanlıkta bu sorgulama olmuyor galiba.
Yargılama mesela, yargılama zaten kişinin sadece başkasını değil, bakın zaten kendi haritalarımız bize yeter.
Hoşgörü oluyor. Hı hı.
Şimdi biz kişilerin haritalarını gördüğümüz zaman o kişilerin çukurlarını görüyoruz. Tamam mı? Aile aktarımları vesaire. Yani neyi aşması gerektiği daha doğrusu görüyoruz.
Hı hı.
Bir de sen yargı sürecine girersen başkasının da şeyini alıyorsun. Onu yaşamadan ölmüyorsun.
O enerjiyi çekiyoruz değil mi üstümüze?
Tabii yargıladığın şeyi çekiyorsun. Yargılama, bırak, zaten senin derdin sana yeter. Senin aşmak gereken bir sınavın var ya da dönüşmen gereken bir alanın varken niye onun bunun lafını ederek, yargılayarak onu da kendine bir sınav haline getiriyorsun?
Çok sonra çok farklı yerlerden önümüze çıkıyor bu.
Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Evet, yaşamadan ölmezsin diyor. Ya evladında ya sende bir şekilde çıkacak bu senin karşına.
Yaşadığını yaşatmadan bu dünyada gitmiyorsun.
Aynen gitmeyeceksin. Ya sen ya evladın.
Bu dünyanın ahı öte dünyaya kalmıyor diye bir laf var. Ama bu sözü artık hani insanlar çok inanmıyor ya.
Bu dünyada her şey yaşanıyor.
Herkesin ettiği yanında kalıyor gibi. Bu da yanlış bir bakış mı?
Herkesin ettiği ki, tabii ki yanlış bakış açısı, kimsenin ikisi kimseye kalmaz. Bu ilimleri öğrendik. Şimdi astrolojiyi neden insanlar inanmıyor biliyor musun?
Neden?
Bu işi falcılığa çevirdikleri için inanmıyorlar hayatım.
Değil mi?
Şimdi tabii bak bana bir danışan geliyor.
İnsanlar da haklı aslında.
Çok üzülüyorum ben böyle astrolojik danışmanlıklara. Hocam bir astroloji eğitim şeyi aldım. Bana dedi ki şu yılda kocanla boşanacaksın. Beyin kanaması geçireceksin. Ağlıyor kadın. Dedim ki yani böyle bir analiz zaten olamaz.
Bu biraz hurafeliğe giriyor.
Şirke giriyor. Şirke giriyor.
Şirke giriyor, evet.
Şimdi biz haritaya baktığımız zaman o haritada potansiyelleri ve çukurları ve potansiyelleri görüyoruz. Diyoruz ki bak senin böyle böyle yaşaman lazım. Sen bu hal üzere yaratılmışsın. Ama bunun fıtrat da öyledir, sayılarda.
Hı hı.
Pozitif, negatiften pozitife gidiş yolculuğudur. Hani haritanın üzerine çıkmak. Çukurunu görürsen bunu yapmamalıyım. Çünkü bu benim hatam olur. Ya da her şeyi kafaya takarsam. Yahut o yıllarda Satürn oradan geçerken, yerde farklı gezegen etkileri alırken biz uyarı veririz. Burada dikkat et. Burada atıyorum kazalara dikkat et. Hani dikkat etmesi gereken alanlarını söyleriz.
Mesela ben
Ama burada sen kaza yapıp öleceksin, beyin kanaması geçireceksin diye bir ifade kullanamazsın.
ama hocam mesela deprem sürecinde bütün astrologlar yarış haline girdi. Özellikle sosyal medyada takip ettim. Biri diyor işte o büyük depremi ben bildim. Öteki diyor hayır ben doğru tarih verdim. Bu mümkün bir şey mi? Sahiden bilinebilen bir şey mi?
Hayatım bak şimdi riskleri verir tutar.
Ama tutmayabilir de.
Tabii ki. Şimdi orada ben neden diyorum halk olarak uyanalım. Ülkemizin bekası için.